Herkese merhaba, fena değil de video yorumlamaya devam ediyoruz. Şimdi ben size her zamanki gibi bir video izleteceğim. Bu video acayip hızlı yayıldı ve şu ana kadar Türkiye'de var olan tüm izlenme rekorlarını kırdı. Videonun sadece kendisi bir haftada YouTube üzerinden neredeyse bir milyon kez izlendi. Ve eğer ki çeşitli versiyonlarını, cevap videolarını ve bu video ile alakalı olup da benim henüz bilmediğim her şeyi bir araya getirirsek toplamda on yirmi milyon izlenmeyi geçerse hiç şaşırma. Bunca laftan sonra hangi videodan bahsettiğimi çoğunuz anlamışsınızdır.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Mm, mm, vermeyeceğim. Mm, mm.
Bir bayan araba sürerken müzik eşliğinde şarkı söylüyor. Olay bundan ibaret. Tabii çok ilginç bir şekilde bu uydurduğu sözler son derece akılda kalıcı olmuş. Önceden izleyenler bilir, insanın diline dolanıyor, sonra da her yerde
Vermeyeceğim.
Bunu çevremdeki çoğu kişiden şu ana kadar en az bir kez duymuş oldum. E yeter artık, herkes bana vermeyeceğim diyor ama tam olarak ne vermeyeceğini de söylemiyor.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim.
Bu arada kimse bana istiyorum ama ünlü olamıyorum da demesin artık. Çünkü günümüzde ünlü olmak kadar basit bir şey yok. Bakın bütün bu insanlar gidip vermeyeceğim vermeyeceğim konulu video çekmişler ve hepsi onlarca yüzlerce bin izlenme toplamışlar. Şimdi ben size hepsini izletemeyeceğim, o kadar vaktimiz yok. Ama mesela bu dedenin ünlü olma hayali sonunda gerçek oldu ya, görmeniz lazım.
S, S, S,
Sansür yüzünden tam duymamış olabilirsiniz ama inanın bu dede bayağı ayıp etmiş. Çoğu tepki de bu şekilde zaten. Yani neticede pek çok insan anlayacağını anlamış. Yalnız şöyle bir durum söz konusu. Bu ablamız çok yanlış anlaşılmış. Aslında konu tamamen siyasi. Yoksa bu video neden bu kadar parti başkanının tepkisini çeksin ki?
Akıllı ol. Yoksa Türk milleti almasını çok iyi bilecektir. Bir dakika arkadaşlar.
Sonuçta seçimler yaklaşıyor ve çeşitli grupların baskısı da gitgide artıyor.
Git oy ver.
Sakın demokratik seçimlerde oy verme.
Oy ver. Bir oy, bir oydur.
Bir oy, bir oydur.
Oy verme.
Lütfen oy ver.
Sakın oy verme.
Oy ver.
Oy verme.
Oy ver.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim.
Hayatında hiç vermemiş.
Gerçi kime verip kime vermeyeceği de belli değil. Ama büyük ihtimalle Tayyip'e vermeyecek. Çünkü belli ki buna en çok o kızmış.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim.
Ya zaten vermezsen verme. Bize milletimiz yeter.
Ben buradayım.
Yalnız bütün bunlar bana bu videonun bu kadar yayılması için hala yeterli gelmiyordu. Ve böylece ben ve diğer fena değil ekip üyelerimiz bu videoyu binlerce defa izledikten ve derinlemesine inceledikten sonra alışıldık Illuminati bağlantılarının yanı sıra çok önemli bir bulgu ortaya çıkardık. Bakın arka planda çalan müzik aslında Alman bir müzisyene ait ve şarkılar uluslararası olacak kadar ünlü biri de değil.
Kısacası bu videoda gördüğümüz olay çok büyük ihtimalle Almanya'da geçiyor. Sonuçta Almanya'da yığınla Türk var. Peki Almanya yakın zamanda ne oldu? Bildiğiniz gibi Almanya bu sene Dünya Kupası'nı aldı ve haliyle kimse vermeye niyeti de yok. Ama bu kadın şarkıyı söylerken Almanya henüz yarı finaldeydi. Yani aslında bize kısa yoldan Almanya Brezilya'yı yedi bir ezerek sonra da finalde Arjantin'i iki saatte yenerek dünya şampiyonu olacak demek istemiş. Aynı zamanda almış olduğu kupayı vermek istememe sebebi de Dünya Kupası'nın son günü ortaya çıktı. Bunu bilmiyor olabilirsiniz, bu yüzden kısaca anlatıyorum. Kuzey Kore'de internet yok, yabancı televizyon yok, yurt dışına gidemiyorlar, kısacası dünyanın gerisinden haberleri yok. Böylece devlet ne derse halk da ona inanır. Ve bu sene Kuzey Kore hükümetine göre Dünya Kupası'nı Kuzey Kore kazanmış.
브라질 응원단은 코파카바나 해변에서 북조선팀의 사 강 진출을 축하하며 열광했고 세계 최고 지도자 김정은을 환호했다. 다음 단계인 사 강전에서 용감한 북조선팀은 세계 삼 대 선수 중 한 명인
Dünyanın geri kalanı ise Almanya'nın kazanmış olduğuna kesin gözüyle bakıyor. Açıkçası Koreli muhabirlerin haberi daha ikna edici duruyor. Ben size söyleyeyim, asıl bizim izlediğimiz maçların tümü sahte. Bizim gördüklerimizin hepsi global bir komplonun profesyoneller tarafından sahnelenmiş unsurları. Aslında Dünya Kupası'nı Kuzey Kore kazanmış ama Almanlar kupayı inatla vermiyor. Ve şimdi her an Almanya'ya gelip hakkıyla kupayı almaya çalışabilirler. Almanya'nın da tehlikenin farkına varmadan buna doğal olarak cevabı.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim.
Bakalım bu iki ülke arasındaki gerilim nasıl sonuçlanacak?
Ve bu hiç fena değil.
Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca Facebook, Twitter ve diğer tüm iletişim linklerini videonun altında bulabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.